Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. yirmi dokuz günde L G S matematik kampımızda dokuzuncu güne gelmiş bulunuyoruz. dokuzuncu günde kareköklü ifadelerle çarpma ve bölme işlemlerini öğreneceksin. Ve bununla ilgili sana vereceğim ödevlendirmeyi de yaparsan tadından yenmeyecek. O kadar yani. O kadar lezzetli olacak. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi kareköklü ifadelerle çarpma işlemini yaparken katsayıları kendi arasında çarpıyoruz. Ee, kök içindekileri kendi arasında çarpıyoruz. Şimdi şunu düşündünüz mü? Bakın toplama çıkarmadan önce çarpma bölmeyi göstereceğiz. Bunun nedeni aslında çarpma bölmenin daha kolay olması. Gerçekten. Şimdi bunu söyleyince hocam toplama çıkarma zor mu? Hayır, zor değil ama çarpma bölme daha kolay olduğu için önce onu görüyoruz ki toplama çıkarmada daha rahat hareket edebilelim. Peki o zaman kök dışındakileri kendi arasında, bakın A ve C'yi kendi arasında çarpmış, katsayı olarak yazmış. B ve D'yi kök içerisinde çarpmış. Böyle kök içerisinde kendi arasında yazmış. Hadi bunu sayılarla gösterelim değerli arkadaşlar. iki kere beş on, kök içerisinde üç ve ikiyi çarparsak ne olur? altı, on kök altı. Tamam hocam. Buraya geldim. Ya burada köklü möklü bir şey yok. O zaman sadece şu sayıları, katsayıları çarparsın. üç kere dört on iki, on iki kök yedi diye yazarsın. Buraya geldiğimde kök altı kök on bir, ikisini çarparsın altı ile on biri kök içerisinde. O da ne yapıyor? Kök altmış altı yapıyor. Şuraya geldiğimde üç kere beş on beş. Bak katsayıları kendi arasında çarpıyorum. üç kere beş on beş. Daha sonra kök içerisindekileri kendi arasında çarpıyorum. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. O zaman on beş kök otuz olarak bunu bu şekilde kolayca yazmış oluyoruz. Hemen bir diğer sayfayla devam ediyoruz. Burada yine şu uzakta kalmış ya. Evet. Peki kök beş ile kök beşi çarptığımızda ne oluyor hocam? Kök yirmi beş oluyor. Yalnız bu şimdi kök yirmi beş olarak bırakılmaz. Bu çünkü ne? yirmi beş tam kare bir sayı. Dışarıya çıkabilir. beşin karesi olduğu için bu dışarıya beş olarak çıkacaktır. Yani çarpma işlemi sonucunda karekökün içerisindeki sayı kök dışına çıkarılabiliyorsa bunu çıkaracağız arkadaşlar. üç kere beş on beş. Tamam hocam, orada sorun yok. on beş çarpı kök iki ile kök ikiyi çarptım, kök dört. Bunu böyle bırakmayacaksın ama. Ne yapacaksın? Kök dört iki olarak dışarı çıktığı için on beş ile ikiyi çarpacaksın. Bu da ne yapıyor? otuz yapıyor. Yani aslında aynı köklü ifadeleri çarptığınızda onu kökten kurtarıyorsunuz. Yani kök İ M T ile kök İ M T'yi çarpsanız İ M T'yi elde edersiniz. Bak böyle saçma şeyler de yapın, tamam mı? Neden biliyor musunuz? Aklınızda kalır.
Aklınızda kalır. Yani her şey aa, çok mantıklı olsun, çok şey olsun. Hayır. Yani kök içerisinde bir fille kök içerisinde bir fili çarparsam fili elde ederim. Bitti bu kadar. Bak olaya bak. Şimdi o zaman gel burada yapalım. altı ile ikiyi çarptım hocam on iki. Tamam bak yazıyorum on iki. Daha sonra kök üçte kök altıyı çarptım. Kök on sekiz. Ha bu hocam direkt çıkmıyor. Burada A kök B olayını kullanarak bir kısmını yine çıkarabiliriz dışarıya. Nasıl yani? Şöyle on sekiz dokuz çarpı iki arkadaşlar. dokuz dışarı üç olarak çıkar. on iki çarpı üç otuz altı. otuz altı kök iki olarak yazabiliriz. Ya da bak ben burada bazen şunları yapıyorum yani bu hareket alanı oluşturuyor aslında. altı kök üç çarpı iki kök üç çarpı kök iki. Bak kök altıyı kök üç çarpı kök iki diye çarpanlara ayırır gibi yaptım. Tamam mı? O zaman ne oluyor? Bak kök üç kök üç zaten üç yapıyor. altı kere iki on iki. on iki ile üç çarpı otuz altı. otuz altı kök iki. Al. Bu kadar basit oluyor aslında ya. Buraya geldiğinde iki kere beş on. on ile dördü çarptım kırk. Bak katsayıları kendi arasında çarptım. Şimdi gel kök içerisindekilere. iki kere altı on iki. on beş ile on ikiyi çarptığımda da neyi elde ediyorum? yüz sekseni elde ediyorum. Yani burada böyle şüphelendiniz diyelim. Al on beş ile on ikiyi böyle alt alta çarp. on beş çarpı iki otuz. on beş çarpı bir on beş, yüz seksen. Yani böyle çarpmamda hiç sorun yok yani. Sonra buraya geldiğimde yüz seksen sayısı otuz altı çarpı beşten oluşuyor. Şimdi bazen şöyle oluyor arkadaşlar. Videomuzun tam burasına denk gelmiş öğrencimiz. Yani bu yirmi dokuz günde L G S matematik kampı ise dokuzuncu günden başlanmıyor arkadaşlar. Gerçekten yani başlayacaksanız <laughs> yani tam anlamıyla başlamanız lazım. Örneğin sekizinci günde öğrettiğimiz, yedinci günde öğrettiğimiz şeylerle bağlantısı var dokuzuncu günün. Hatta ilk gün öğrettiğimizde dokuzuncu günün bağlantısı var. O yüzden hani sonra, e, böyle hani kendi kendinizi de üzülmenizi istemem. Yani kendi kendinize, e, ya ben bunu yapamıyorum. Hayır, yaparsın. Doğru yerden doğru zamanda başlaman gerekiyor. Tamam. Şimdi o zaman otuz altı dışarı altı olarak çıktı. altı ile kırkı çarparsak iki yüz kırk kök beş olarak yazmış olduk değerli arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Ha burada ben bunu otuz altı çarpı beş diye göremedim hocam diyorsan, bak diyorsan o zaman sana şunu tavsiye ederim. Biraz önceki yöntemle de parçalayabilirsin. Bak kök iki kök üç. Şunu da kök üç kök beş. Bak şimdi zaten burada kök beş kalıyor. O zaman kök iki kök iki iki yapıyor. Bak iki çarpı iki beş dört kök üç çarpı kök üç üç. Sonra da kök beş. iki kere iki dört. dört kere beş yirmi. yirmi çarpı dört seksen. seksen çarpı üç iki yüz kırk kök beş. Bak aynı şeyi elde ettik. Hatta orası biraz gözükmedi gibi oldu. Ha şimdi gözüktü arkadaşlar.
Yani yol yöntem çok. Yeter ki öğrenmek isteyelim. Yeter ki ihtiyaç duyalım öğrenmeye ki hepimiz aslında bu ihtiyaçla dünyada yer alıyoruz. Çarpma işlemi yapmadan önce karekök dışına çıkabilen sayıları çıkarıyoruz. Bu işlemi yapmak kolaylık sağlar. Gerçekten şimdi bakın kırk sekizde yüz yirmi beş çarpıp daha sonra çıkarmaktansa çarpmadan önce çıkarabiliyorsak çıkaralım. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. kırk sekiz on altı çarpı üçten oluşuyor. on altı dışarıya çıktığında dört kök üç. Hocam niye on altı çarpı üç yazdınız? İşte tam kare çarpanı dışarı çıkarmak için A kök B olayı. Buraya geldiğimde yüz yirmi beş, yirmi beş çarpı beş. E, o zaman yirmi beş dışarı beş olarak çıkar. beş kök beş. E o zaman kök içindekileri kendi arasında, kök dışındakileri kendi arasında çarp. dört kere beş yirmi. Kök üç ile kök beşi çarptığımda kök on beş. yirmi kök on beş olarak bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. iki kök iki yüz on altı çarpı üç kök yetmiş beş çarpı kök otuz iki. Şimdi iki yüz on altı otuz altı çarpı altı. Bölen listesiyle de görebilirsin ha bu arada. yetmiş beş yirmi beş çarpı üç. Tamam hocam. otuz iki de on altı çarpı iki. Tamam. Şimdi bak çıkanları çıkaralım. iki çarpı altı kök altı çarpı üç çarpı beş kök üç. Sonra on altı dışarı dört olarak çıktı. Çarpı dört kök iki. Şimdi olaya bak olaya. iki, altı, on iki. on iki ile üçü çarp otuz altı. otuz altı ile beşi çarp yüz seksen. yüz seksen ile dördü çarp yedi yüz yirmi. Bitti mi? Bitmedi. yedi yüz yirmi çarpı, bak kök üç ile kök ikiyi çarptın kök altı. Kök altı ile kök altıyı çarparsan o da kökten kurtuluyor. yedi yüz yirmi çarpı altı oluyor. yedi yüz yirmi ile altıyı da alt alta çarpmak istiyorum. altı kere iki on iki. Elde bir var. altı kere yedi kırk iki. Bir elde kırk üç. dört bin üç yüz yirmi olarak bulmuş oluyoruz. Yani sen şimdi şu çarpmayı yaptığında aslında konuyu tam özem-, özümsemiş oluyorsun. Tam anlamıyla öğrenmiş oluyorsun. Ama bunları işte e, hatırlaman için ne yapman gerekiyor? Bunu düşün. Ne yapman gerekiyor? Bunlarla ilgili sorular çözüp belirli zaman aralıklarıyla e, bunları pekiştirmen ve kendini geliştirmen çok çok önemli. Peki kareköklü ifadelerde bölme işlemi. Aslında bunu ayrı bir başlık açmak ne kadar doğru bilemiyorum bazen. Çünkü aynı mantık çarpmadaki gibi kök dışındakileri kendi arasında bölüyorsun. Kök içindekileri kendi arasında bölüyorsun. Ha şimdi açmayınca ne oluyor? Bazen yine burada şöyle şeyler oluyor. Ha şimdi şey diyeceksiniz. Hocam yorumları çok aşırı önemsiyor musunuz? Gerçekten çok kıymetli, çok değerli veli, öğretmen, öğrenci yorumlarını görüyorum ve dikkate alıyorum. Ama bazen böyle ne üdüğü belirsiz, yani farklı bir e, gezegenden ya da farklı bir yerden gelmiş e, canlı türümü bilmiyorum arkadaşlar. Böyle değişik yorumlar olabiliyor. Tek tük de olsa. Ama biz burada şuna bakıyoruz arkadaşlar. Burada Yani yüzde doksan dokuz memnunsa yüzde bir memnuniyetsizse biz o yüzde biri nasıl memnun edebiliriz de bakarsak bu yüzde doksan dokuza haksızlık olur. Yani o, o açıdan hani bunu da e, paylaşmak istedim. E, peki gelin yapalım bölmeyi. Kök yirmi bölü kök beş. Bak kök içerisinde al böl bunu böyle. yirmi bölü beş. Hop kök dört. Yalnız bak dört yazma. Daha kök içerisinde. Kök dört dışarı nasıl çıkar? ikinin karesi olduğu için iki olarak çıkar. sekizi ikiye böldün ne oldu? dört oldu. on ikiyi ikiye böldün ne oldu? altı oldu ama kök içerisinde dikkat. Buraya geldim. otuzu dörde böldüm ne oldu? on beş bölü iki arkadaşlar. Böyle yazabilirsiniz. Yani her zaman tam çıkacak diye bir şey yok. Kök on beşi kök üçe bölerseniz kök beş. O zaman şöyle on beş kök beş bölü iki, yani şöyle yazabilirsiniz. on beş kök beş bölü iki daha havalı gözüküyor en azından. Değil mi? Böyle yazılabilir değerli arkadaşlar. Kareköklü bir ifadeyle çarpıldığında, ha bu arada bölme işlemiyle alakalı paydayı kökten kurtarma olayını biraz sonra anlatacağım. Unutmadım. Yani unutmadım yani. Tamam. Kareköklü bir ifadeyle çarpıldığında sonucu doğal sayı yapan çarpanlar. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere A kök B şeklindeki bir ifade kök B'nin tam katı olan bir ifadeyle çarpıldığında sonuç doğal sayı olur. Ne demek yani bu? Mesela kök üçü üç kök üç ile çarpsanız yine doğal sayı elde edersiniz. Kök üçü beş kök üç ile çarpsanız da doğal sayı elde edersiniz. Ama burada tabii o kök üçü üç kök üç ile çarpacağınız o şekilde verilmeyecektir. üç kök üç ne demek? Kök yirmi yedi demek kök içerisine gönderirsen. beş kök üç ne demek? Kök yetmiş beş demek kök içerisine gönderirsen. Yani kök içinde verilir o, sen onu dışarı çıkarmaya çalışırsın. Hemen örneğe bakalım. Kök yetmiş beş, kök on iki. Şimdi bak burada kök yetmiş beş ne? yirmi beş çarpı üç. Yani yirmi beş çarpı üç olduğuna göre beş kök üç. Tamam hocam. Bu da dört çarpı üç. E o da iki kök üç. E o zaman sen bunları çarparsan beş kere iki on. Kök üç çarpı kök üç üç. O zaman on çarpı üçten otuz. Yani bu bir doğal sayıdır. Aşağıya geldiğimde eksi dört kök beş eksi kök beş bölü iki. Bak eksi eksi zaten pozitif. Aynı işaretlerin çarpımı. dördü ikiye böldün iki. Kök beşi kök beş ile çarptım beş. iki kere beşten on. Bak yine doğal sayı oldu. Tik attım. Buraya geldim. üç kere altı on sekiz. on sekiz kök on sekiz. Bak bunun bir kısmı çıkıyor ama hani dokuz çarpı iki ama yani hani o da üç kök iki ama on sekiz ile üç çarparsan o da ne yapıyor? Ee, alt alta çarpayım. Şu an o kadar zihnim yoruldu ki bugün. sekiz kere üç yirmi dört, üç kere bir üç, e, iki elde elli dört arkadaşlar. elli dört kök iki arkadaşlar. Yani bu doğal sayı değildir arkadaşlar. Ne olduğunu da bir sonraki derste detaylı yine anlatıyor olacağız. Belki iki sonraki de olabilir. Tamam. Şimdi buraya geldim. Kök iki çarpı kök üç kök altı. Karışmasın, renklendirelim bunu. Durun şöyle yapalım. Kök altı çarpı kök altıdan bu da ne yaptı? altı yaptı. Doğal sayıdır. Buraya geldiğinde değerli arkadaşlar altı çarpı üç on sekiz. Tamam hocam. E, kök beş çarpı kök on kök elli.
Kök elliyi arkadaşlar kök ikiye bölüyorum. Bakın kök elliyi kök ikiye bölüyorum. elli bölü iki yirmi beş. on sekiz kök yirmi beş. Bu ne demek? yirmi beş beş demek ya. on sekiz çarpı beşten doksan yapar. Yani bu da bir doğal sayıdır arkadaşlar. Buraya geldiğimde kök on sekiz ifadesi kök x ifadesiyle çarpıldığında sonuç bir doğal sayı oluyorsa x'in alabileceği en büyük rakamın kaç olduğunu bulalım. Şimdi on sekiz az önce de yazdık ama yine yapalım arkadaşlar. Kök on sekiz dokuz çarpı ikiden oluşuyor on sekiz, o da üç kök iki demek. Ben bunu o zaman kök ikili bir şeyle çarpmam lazım. Şimdi bu ne olabilir kök ikili bir şey? sekiz yazarsam şimdi rakam olacak ya arkadaşlar. Kök sekiz yani x yerine sekiz yazarsam en büyük rakam sekiz olur. Ve o zaman hani dört çarpı iki olduğu için iki kök ikiden ne olur? üç kök iki çarpı iki kök iki dediğinizde altı kere iki on iki doğal sayı olur. Buraya zaten dokuz yazamazsınız. Neden? Çünkü dokuz dışarı üç olarak çıkacaktır. üç ile üç kök ikiyi çarpsanız doğal sayı olmaz arkadaşlar. Yani o zaman yazabileceğiniz en büyük rakam burada sekiz olmalıdır diyeceğiz değerli arkadaşlar. Güzel bir soru tarzı bakın. Şimdi geldik çarpma veya bölme işlemi sonucunda paydada. Bak bu önemlidir arkadaşlar. Neden? Özellikle sorularda öğrenci bazen buluyor. Hocam çıkmadı falan filan diyor cevap şıklarda. Çünkü kök, köklü ifadeler paydada olmamalıdır. Bu temayüle aykırıdır. Yani kabul edilemez. Kabul edilebilemez hatta yani. Biraz Türkçeyi de böyle bir katli yani şey gibi oldu yani. Hocam kabul edilebilemez ne demek ya falan. İşte burada bazen özellikle dikkatinizi çekmek de istiyorum. Çünkü bakın bu videonun başına oturduğunuzda bazen on beş dakika sürüyor video, bazen yirmi dakika sürüyor, bazen yirmi beş dakika sürüyor. İnanın arkadaşlar size faydalı olacak şekilde içerikler üretiyoruz. Faydalı olmasını gerçekten istiyoruz. Ama siz de buraya oturduğunuzda dikkatinizi dağıtacak başka hiçbir şey etrafınızda olmamalı. Telefondur, başka bir şeydir. Ha hocam ben telefondan izliyorum diyor bazen öğrenci. O zaman o bildirimleri izlerken kapatacaksın yani. Yani o diğer şeylerin bildirimlerini kapatacaksın yani. Mümkünse hatta istersen videoyu indir, internetsiz olarak izle. Yani gerçekten yani burada öğrenmek için bu kadar biz e, size fırsatları sunarken ya bunun işte armudun sapı, üzümün çöpü derseniz arkadaşlar e, <laughs> yani <laughs> neyse devam edelim. Aşağıda verilen işlemleri yapalım. on beş üçe böldük beş. E, kök altı bölü kök on iki. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, şunu şöyle yazarsam altı bölü on iki oluyor ya. bir bölü iki. Bak şimdi beş çarpı bir dışarı çıktı hadi. Aşağıda kök iki var. Yani beş bölü kök iki oluyor bu. İşte bunu böyle bırakmayacaksın. Neden hocam?
Bırakmayacaksın ya. Yani her şeyin de bir nedeni. <laughs> Ya payda da köklü bırakmıyoruz arkadaşlar. Kök iki ile kök ikiyi çarptığında iki. beş ile kök ikiyi çarptığında beş kök iki. Bak genişletme burada da karşına çıktı ya. Çıkar, çıkar. Evet çıkar. Buraya geldim. ikiler gitti. Burada dört ile altı çarpı üç on sekiz. dört kök on sekiz bölü kök on. Şimdi ne yapacağız hocam? Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Sadeleştirebilirsiniz yani. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. dört, on sekiz bölü on. Bu da arkadaşlar bakın on sekiz ikiye böldüm dokuz. onu ikiye böldüm beş. E, dört kök içerisinde bu çok yanlış bir yazım arkadaşlar bu arada. Böyle yazılmaması gerekir. Yani dört tam şurada olması lazım. dört çarpı e, dokuz bölü beş. E, dokuz dışarı çıkar üç olarak. dört kere üç on iki bölü kök beş. Bak işte bunu böyle bırakmayacaksın. Yine onu kök beşte genişleteceksin. Kök beş ile genişletirsen on iki kök beş bölü beş haline gelmiş oluyor. Yani payda da köklü görmeyeceğiz. Buraya geldim. Birinci ifadeyi aynen yazıyorum. Bakın üç kök iki bölü iki kök üç çarpı kök iki. Bak kök altıyı parçaladım, fark ettin mi? İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. yirmi yedi dokuz çarpı üçten oluştuğu için üç kök üç demek. sekiz de dört çarpı ikiden oluştuğu için iki kök iki demek. Şimdi ne oluyor hocam? Bak kök ikiler gitti. Kök üçler gitti. Çok seviyorum böyle olduğunda arkadaşlar. Sonra üç kere üç dokuz bölü iki kere iki dört. dört kök iki. Ha, burada işte kök iki bırakmayacaksın. Hemen bunu kök iki ile genişlet. Ne oldu? dokuz kök iki bölü sekiz oldu. Bu kadar. Yani olay burada e, o paydadaki kökten kurtarmak arkadaşlar. Ve bitirdik ha dersi bak. Görüyor musunuz? Bana çok çabuk gibi geçiyor gibi geliyor. Ee, sizin için de umarım öyledir. Ee, bunların soru çözümü videosu da geliyor. Özellikle bunları da ayırdık. M E B sorar dediğimiz soru çözümü videosu bundan sonra geliyor arkadaşlar. Bu videodan sonra geliyor. Ödevlerinizi yapmanız önemli. Burada test yirmi yirmi bir ödev arkadaşlar. L G S poster notlar soru fasikülünden test yirmi yirmi bir. Hemen göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar orada yirmi yirmi birde arkadaşlar şöyle baktığınızda A kök B'yi göreceksiniz. Ee, ama yirmi birde özellikle çarpma bölmeyi göreceksiniz. Şimdi yirmi ikiyi de çözebilirsiniz bu arada burada çarpma bölmede. Şimdi orada o A kök B olayı önemli. O yüzden yani yirmi, yirmi bir, bir de yirmi ikiyi de ekleyeyim hatta buraya. Onu öğleden sonra da mı verebilirdim? Yine de vereyim ya. Çok da değil bunlar. Yani yarım saat kırk dakikanızı almaz. Hepsini yani bir oturuşta yapacaksınız diye de bir şey yok. Neyse arkadaşlar şimdi bu videoyu bitirdik ya. Bu videoyu bitirdiğimiz için ne diyoruz? Kareköklü ifadeler üç konu anlatım bitti. Evet.
E, artık M E B sorarı yarın dört, yarından sonra beş böyle devam edip gidiyor. dokuzuncu gün daha bitmedi ama, tamam mı? Günün bitmesi için sizin öncelikle bu iki videoyu izleyip ödevlerinizi yapmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, tabii sevgi saygı çerçevesinde. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.